Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine harika bir model çıkaracağız. Ama konsepti biraz değiştirdik. Alttan böyle yolunu yaptım ben. Bakın. Yapmış olduğum bu yolu daha önceden yine petrol mavisinde yapmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Vaktinizi almak istemiyorum. İşte ama şey söyleyebilirim. Bunu ne kadar yaptım, nasıl yaptım. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane sinek kanadı yaptım. Sonra arasına 15 tane boşluk bıraktım arkadaşlar. Evet, gülümüzü ortasına yerleştireceğiz. Şimdi ne yapalım? Modelimize doğru gidelim mi? Başlasın mı artık? Bence de başlasın. Evet arkadaşlar. Şimdi ortasına gül yaparken size öyle güzel püf noktaları vereceğim ki muhakkak sonuna kadar izleyin derim. Bakın arkadaşlar, ipimi elime aldım. Böyle sihirli halkayı bilmeyen yok değil mi? Bilmeyenler için böyle başlayalım. Gülümüzü kuracağız. Evet. Şimdi değerli dostlar, bakın şimdi size ben püf noktaları vereceğim. Şimdi altına 3 tane pırpır yapıyoruz. Bibik yapıyoruz, ibibik yapıyoruz. <laughs> 3 tane. Ama bunlar yapabildiğiniz kadar küçük olsun. Olabildiğince küçük bırakın. Çünkü ne kadar büyük olursa o kadar çirkin olur arkadaşlar. Evet. 3 tane. Bakın. Şimdi bunun üzerine yaprağı kuruyoruz. Evet.
Bakın burada size bir püf noktası daha söyleyeyim arkadaşlar. İlla ki yapan bilir ama ben yeni başlayanlar için özellikle bildirmek istedim. Bu kenardan artırmalar yapacağız. 6 ile birlikte 5 tane kademe sıra yapacağız. Burada şimdi artırıyoruz ama bu artırmayı çok minik bırakacak şekilde yapalım. Bakın ne kadar minik değil mi? Yani şu iğnenizin işleyeceği kadar bir yer olsun. Evet bakın. İğnemizin işleyeceği yer kadar minicik. Ama ortasının bu gözlemelerini biraz serbest bırakalım. Böyle. Evet. Böyle. Bakın. Bakın. İşte böyle. Bunu şimdi bakın 1 2. Hemen üstüne geçiyoruz. Şurada bir şey daha söyleyeyim size. Şu üstünden geçirdiğimiz ip var ya, bunu böyle çok sıkıştırırsak böyle araların gözlemeleri dar olur. Çok geniş bırakarsak bu sefer de, şimdi hemen göstereyim. Bakın böyle düz bir şekilde tutun. Eğer bol bırakarsanız buradan fazlalık dışarı çıkar ve çirkin görünür. Bunları muhakkak göz önünde tutunuz. Bakın canlarım. Minicik bırakalım. Gördünüz mü? Minicik. Şimdi bakın. 1, 2, 3. Ben bunu 5'e tamamlayana kadar yapayım ve geleyim. Bakın arkadaşlar. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın dediğim gibi yaparsanız aynı böyle kusursuz olur bu. Tamam mı? Şimdi 5 tane artırdık. Başlıyoruz yavaş yavaş kesmeye. Yine dikkatli olalım. Şu aradaki ipi çekerken dikkatli olalım.
Değerli dostlarım, kanalıma ücretsiz abone olursanız bu faydalı bilgilerden siz de yararlanırsınız. Tamamen ücretsiz abone olarak bana da destek verirseniz çok mutlu olurum. Kıymetli dostlarım. Bunu böyle yavaş yavaş yaprağımızı küçültüyoruz. İpi her zaman yukarı doğru asılalım. Bakın. Sağa sola değil. Gözlemeleri dik, düzgün bir şekilde olmasını istiyorsanız evet, bunu böyle bir gözleme olacak kadar ilerleteyim. Sonrasındaki olan aşamayı da hemen size göstereyim. Dikkatli bir şekilde hadi birlikte yapalım kızlar. Arkadaşlar bakın, ben bitirdim yaprağımı. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Bakın benim ipim yetersiz geldi. Bu tarz örnekleri yaparken kesinlikle ortasından ipi kesip eklemeyin. Dostlarım, çirkin görünür. Bakın kenardan ben ekledim. Çok da belli olmuyor değil mi? Bakın. Hiç belli olmuyor hatta. Ben bir de buna kontör çekeceğim. Kontör çekince o zaman tamamen kapanacak. Hiçbir şey anlaşılmayacak. Bir de arkadaşlar buraya ben şimdi 3 tane aynı böyle yaprak, yani 1, 2, 3 tane yapacağım bunu. Bunu yaparken birincisini yaptım, ikinci yaprağı yaptım, üçüncü yaprağı da bitirdikten sonra bu halkamızı çekip kapatacağız. Anladınız mı? Yani sakın birini yapıp da diğerini yapmadan veya üçüncüyü bitirmeden sakın bu halkayı çekmeyin. Çekerseniz ne mi olur? Bu sefer Yaprağımızın formu kesinlikle bozulacaktır arkadaşlar. İstediğimiz sonucu alamayacağız. Tamam mı? Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Yapraklarımı bitireyim, geleyim ben. Bakın arkadaşlar. 3 tanesini yaptım. Ve halkayı, sihirli halkayı çekince toparladı. Bakın, eğer ki yapraklarımızı bitirmeden yapsaydım formu kesinlikle bozuk olacaktı. Şimdi fazla uzatmadan hemen kontürünü çekelim. Şimdi ilk yaptığım gözlemenin içine batalım. İpimizi hemen bağlayalım. Fazlalığını arkadan keselim, hiç sorun değil. Hemen şu artırma gözlemelerinden yukarıya doğru yavaş yavaş kontürünü çekelim. Evet, böyle. Bunu aslında daha ışık bir havada çekecektim arkadaşlar. Muhtemelen ışığı yakacağım birazdan. Malum çocuklarımız okuldan geldi. Yemeleri içmeleri. Arkadaşlar böyle tamamıyla böyle dolanıp geleceğiz. Fakat bakın arkadaşlar, şurada bir şey belirtmek istiyorum size. Bakın buraya indiğimiz zaman, şu son gözlemeye indiğimiz zaman diğer yaprağın ilk gözlemesine batıyoruz. Buradan buraya köprü olarak, anladınız mı? Şu deliğe falan batmıyoruz. Böyle yaptığımız zaman böyle kalıp gibi durması için, anladınız mı? Yani eğer araya batarsak ayrık ayrık olacak, marullaşacak. Biz de bunu istemeyiz. Böyle bunu güzelce arkadaşlar tamamlayayım geleyim.
Bakın bitireyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar zürafasını çektim. Kontörünü bakar mısınız? Ne kadar şık değil mi? Kusursuz, harika. Bir de arkasına bakalım. Bence arkasında önden kalan şeyi yok. Farkı yok yani. Ondan aşağı kalmıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Üçüncü aşamaya geçelim. Şimdi yapraklarımıza damar yapacağız. Bakın ortalarına böyle damar çizeceğiz. İpi kesmedim. Bakın. İp burada duruyor. İpi kesmedim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk yaptığımız gözlemelerin 3 tane yapmıştık ya. 1, 2, 3. Şimdi tam 2'ye batıyoruz. Yani bir tane sağa bir tane sol, ortadakine batıyoruz. Tam kökten. Bakın. Arkadaşlar şimdi bunu buraya batırıyoruz. Orantılı bir şekilde çalışmamız lazım burada. Biri sağa kaymış, biri sola kaymış olmasın. Evet. Biraz incelik istiyor burada. Kameradan net görünüyor. Bakın tam ipin ortasından mı geçtik? Ne yaptık? Evet, oldu. Şimdi tam zirveden aşağıya dönüyoruz, arkaya doğru. Yine battığımız noktadan, evet, böyle buradan çıkıyoruz ve yine bunun hizasından buradan batıyoruz. Bakın. Şimdi bunu arkadan sabitleştiriyoruz canlar. Bakın. Şimdi şu iki tanesini birden batarak böyle bunu sabitleştiriyoruz. Güzel sabitleşelim. Bakın. Böyle. Diğer iki tanesini de yapayım. Ondan sonra sizinleyim. Canlar bakın. 3 tanesini de yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen bunun vaktinizi almayayım. Hemen hemen yaprağını yapalım. Yeşil.
Ben siyah yazmaya krem yakışacağını düşünerekten kremle çalıştım. Fakat siz daha değişik renklere de çalışabilirsiniz. Kontürünü yeşille, damarlarında yeşille çalışabilirsiniz. Yapraklarında keza aynı öyle. Vallahi siz bilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize göre bir şey. Tam kenarlardan. Evet, buradan batacağız. Buradan. Şimdi buraya bir yuva yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kontürünü çekerken yine ipim yetmedi. Fakat anlamanız bir hayli güç. İp takıp yeniden yürüttüm. Onu da bir ara size o püf noktasında göstereceğim bir ara. Ama beni takip edin değerli dostlar. İnşallah. Şimdi yaprağımızın üstüne küçük bir pırpır yapalım. Çok büyük olmasın. Evet, böyle. Hemen aşağıya iniyoruz. Evet, hemen tekrar yanına batırıyoruz iğnemizi. Yine yanına bir pırpır daha. Bunu canlar, üstündeki pırpırlar 4 tane oluncaya kadar devam ediyoruz. 3 Son bir daha yapıyoruz.
Çok eğlenceli gidiyor. Birazcık dikkat istiyor ama emin olun eliniz alıştıktan sonra rahatlıkla yapabileceksiniz. Bu benim için bir terapi. Eğer siz de bilmiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olarak takip edersiniz. Püf noktalarından yararlanırsınız. Bakın arkadaşlar. Siz de sıfırdan başlayıp bize yetişebilirsiniz. Belki de geçebilirsiniz. O hiç belli olmaz. Bakın arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane bunu yapıp tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar bakın yapraklarımı bitirdim. Şimdi sıra son aşamada, o da bildiğiniz üzere tohum. Bakın arkadan tutturdum ipimi. Şimdi ipim, iğnem arkada arkadaşlar. Böyle ipi ilk baştan üstüne doğru kaldıralım. Sonra bununla çalışacağız. Bununla çevireceğiz. İğnemizin dip kısmını tekrardan yuvamıza oturtalım böyle. Bakın ben böyle çalışıyorum. Bilmiyorum. Daha iyisi varsa yorumlar kısmına bana söyleyebilir. 30 kere doluyoruz. Arkadaşlar çok da sıkı sıkı sarmayın ki böyle yavaşça bakın. Çok sıkı sararsanız bu sefer iğneden böyle çıkması bir hayli zor olacak. Böyle sağa sola sağa sola iğnemizi kıvıra kıvıra yavaş yavaş ipimizden kurtarıyoruz. Sabırlı olalım burada. Evet. Yavaş yavaş.
Evet. Bakın. Bebeğim oldu. Şimdi buradan yuvanın içine doğru tekrardan usul usul gidelim. Sonra şu tomurcuk kısmını buradan, yani içinde yine şimdi bu kenardan iç yuvasına yine tekrardan batıyoruz. Çok farklı çeşitli tohum çalışmalarımız var. Ama ben bunu böyle buna benzer çalışıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi bunu güzel güzel arkadan dikkatli bir şekilde sabitleştiriyoruz. Evet. Tabi arkadaşlar bu bu kadar uzun sürmüyor ha. Burada yavaş yavaş çevir çevir çevir. <laughs> İğneden soğuttum mu sizi bilmiyorum ama. Evet. Canlar. Yoksa normalde bu kadar yavaş olmuyor yani, seri bir şekilde. Evet. Bakın. Şunu da şöyle şuraya bırakalım. Bakın. Ne kadar güzel değil mi? Canlar, değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomda yine görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça